Merhabalar, ben Kübra. Ev Gezelim YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Sizlere bugün havuzlu efsane bir villa göstereceğiz. Videomuza başlamadan önce ben sizlere kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Ev Gezelim YouTube kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ayrıca bizleri Instagram hesabımızdan da takip ederseniz bizleri çok mutlu edersiniz.
Evet, şimdi neredeyiz? Şöyle hemen. Şimdi burası site içerisinde 6 tane villadan oluşuyor Kübra Hanım.
Evet.
Neredeyiz derken Konya'nın Selçuklu ilçesi Buhara Mahallesi yeni açılan Abdülhamit Han Caddesi üzerindeyiz. Etrafta özel okulların olduğu, sadece bu şekilde müstakil evlerin olduğu, villaların olduğu, az katlı binaların olduğu bir bölgedeyiz.
Stadyuma yakın.
Elbette stadyuma yakın, Real bölgesine yakın. Şöyle dışarısını bir gezelim Kübra Hanım, havuza da bakalım.
Başlayalım.
Evet.
Ali Bey, haydi bir havuza gidelim. <laughs>
Evet, hani Konya'da çok fazla havuzlu villaya denk gelmiyoruz. Biraz arz talep meselesi. Burada bodrum yok. İki katlı, evin oturumu yaklaşık 180 metrekare. Köşe villanın yaklaşık 350 metrekare bahçesi var. Bir de bu şekilde 4 ile 6 metre yani 24 metrekare civarında da bir yüzme havuzu var. Havuzlu villa arayanlar için bu bölgede havuzlu bir villayı size bulmuş olduk <laughs> Kübra Hanım.
Hazır su da var. Girsek mi diyeceğim de bir an üşüyesim geldi.
Evet.
<laughs>
Konya'nın daha kışı bitmedi. Daha doğrusu bahar mevsimi gibi mevsimindeyiz ama 16-17 derece şu an.
Ya biz bir hafta içinde aslında 4 mevsimi yaşıyoruz Konya'da ya.
Evet. Yani gece biraz daha soğuk oluyor.
<laughs>
Bahçede otomatik sulama sistemi var Kübra Hanım. Ondan sonra hazır ağaçlar da ekilmiş, değil mi?
Ali Bey, ağaçlarda çiçek açmış.
Aa, ne güzel olmuş.
Yani evet.
Bunlar kayısıya benziyor.
Ama Konya'da zaten hep şey değil midir? Mutlaka bahçeli bir evin varsa bir kayısı ağacın olmalı.
Yani olması lazım.
<laughs> Evet.
Evet, çimler de büyümüş. Çok hoş olmuş. Sol tarafımızda mutfak var. Birazdan dışarı çıkarız oradan da.
Yani dış peyzaj çalışması da bitmiş. Çimler bile zaten görüyorsunuz maşallah. Artık binamızın girişine geldik. Bu alan, görmüş olduğunuz alan isterseniz bir camla kaplatılıp korunumlu holde oluşturulabilir. Çünkü bu alan görmüş olduğunuz gibi müsait bir alan buna. Evet, çelik kapımızdan giriş yaptığımız zaman sağ tarafta bir vestiyerimiz var. Sol tarafta ise bir dresuar alanımız var. Altları çekmeceli, yan tarafında ahşap rengi lambirimiz var. Onun yan tarafında bir aynamız var. Tavanlarda ise spot aydınlatma kullanılmış. Aslında bu villaya girdiğimiz zaman en belirgin özelliği bence tavan yüksekliği.
Yani tavan yüksekliği gerçekten de çok çok iyi.
Burada tavan yüksekliği 3,70 Kübra Hanım. Üst katta da 3,50 tavan yüksekliği var.
Gezeceğimiz villamız 340 metrekare brüt, 275 metrekare net kullanım alanına sahip 5+1 villa olacak. Giriş yaptığımız zaman hol kısmımıza sağ tarafımızda salonumuz var. Onun yan tarafında yukarıya çıkış için bir merdivenimiz var. Onun yan tarafında mutfağımız var ama mutfakta mutfak yani. Onun yan tarafında bir oturma odamız ve yan tarafında ise bir lavabomuz var. Burada kapılarımız antrasit renk tonunda kullanılmış. Kapıların iç taraflarında ise açık renk uygulaması tercih edilmiş. Burada bir Alaturka WC'miz var. Şimdi Ali Bey.
Villamıza geldiğimiz zaman firma buraya bir de akıllı ev sistemi koymuş.
Canım Ali Bey.
Evet, neler varmış? İşte kapı, kapıcı arama, genel olarak yarı akıllı ev sistemi diye bahsetti müteahhit. Bu şekilde artık detayları aldığınız zaman, gezdiğiniz zaman firmadan alabilirsiniz.
Evet.
Tabii bu arada her yerde panjur da var. İster akıllı sisteme de bağlı şekilde kullanabiliyorsunuz.
Evet.
Diyelim Kübra Hanım, nereye geçelim?
Şimdi salona geçelim Ali Bey. Salonumuz tam tamına 40 metrekare kullanım alanına sahip. Panjurlarımızı da bir taraftan açalım. Şöminenin yan tarafında açmayı unutmuşuz. Sol tarafımızda geniş büyük pencerelerimiz var. Pencerelerimiz de zaten yere kadar tutulduğu için yani villada aslında olması gereken bence bu şekilde geniş, büyük, içerisini ferah ve aydınlık gösteren pencereler. Tavanlarda asma tavan uygulamamız var. Yemek bölümünün üst tarafında ayrı bir uygulama tercih edilip oturum alanının üst tarafında ise farklı bir uygulama tercih edilmiş. Duvarlarda çıta uygulaması kullanılmış. İki yan taraflarında ise panel uygulaması konup aslında duvar biraz da hareketlendirilmiş diyebiliriz. Yerlerde koyu renk laminat parke tercih edilmiş. Yani salon bence şık, yani çok da tarz duruyor.
Evet.
Şimdi pencereleri de incelemek için şöyle ben size göstereyim. Pencerelerimiz de büyük, kolay açılabilir. Yani bazılarında hani bir zorlanma olur. Burada benim en çok dikkat ettiğim detay ne? Bir pencerenin üstten açılabiliyor olup olmaması. Pencere üstten açılabiliyor ve bu çıta detayları aslında pencereleri daha şirin gösteriyor ya. Dışarıdan baktığın zaman daha şirin. Şimdi artık iki camın arasında olduğu için tozlanma, silme ve temizleme olayı da çok daha kolaylaştırıldı.
Evet.
Ali Bey.
Şimdi burada da yine panjur var. Evin her yerindeki tüm camlarda panjur uygulamış firma. Bir de bir detay daha var. Buradaki şömine şu an elektrikli. İsterseniz siz kendiniz odun şöminesine dönüştürebiliyorsunuz. Çünkü dışarıda bacası da var. Hatta şuradan o bacayı da gösterebilirim. Diğer dairede şurada bacayı görüyorsunuz.
Odaların hepsinin aslında metrekaresi bence çok güzel tutulmuş ya.
Yani
Evet. Mutfağı yine sona bırakıyoruz ve hemen nereye geçiyoruz?
Ali Bey, bu tarafa alalım sizi.
Bu tarafta bir
Oturma odamız 24 metrekare kullanım alanına sahip. Görmüş olduğunuz gibi duvarlarda açık renk duvar kağıdı uygulaması var. Yerlerde yine koyu renk laminat parkeler. Tavanlarda ise asma tavan uygulamamız. Asma tavan uygulamasının içinde de yine bir çıta detayı ile asma tavan hareketlendirilmiş. Buradaki uygulanmış malzemeler diğer odalarda da uygulanmış. Şimdi Ali Bey, mutfağı ne yapalım? Sona mı bırakalım? Gidelim mi?
mutfağı sona bırakalım Kübra Hanım.
Evet.
Üst katlarda dolaşıverelim. Neden? Çünkü bodrum yok. Hızlı bir tur yapacağız.
Evet. Yukarı kata çıkmadan önce ne yapıyoruz? Ev Gezelim YouTube kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir de bildirimleri açarsanız bizleri çok mutlu edersiniz.
Burada da tesisatı görüyoruz. Yani isteyen burayı muhtemelen kapatıyordur. Hatta ardiye olarak da kullanılabilir. Değil mi?
Tam bence zaten bir ardiye alanı.
Kübra Hanım, mermer merdivenlerden yukarıya doğru çıkıyoruz.
Evet, merdivenden çıktığımız zaman sağ tarafta ebeveyn yatak odamız var. Onun yan tarafında çocuk odalarımız. Görmüş olduğunuz gibi bir çamaşır odamız. Çamaşır odamızın ise yan tarafında bir banyomuz var. Çocuk odasından başlayalım. Buradaki çocuk odamız 19 metrekare kullanım alanına sahip. Diğer çocuk odasına bakalım. Diğer çocuk odamıza geçiş yaptığımızda ise 20 metrekare kullanım alanına sahip. Aslında birçok evdeki oturma odası büyüklüğü diyebilirim.
Tabii tabii, yani bazı yerlerde salonda diyebiliriz Kübra Hanım.
<laughs> Doğru. Şimdi buradaki banyoya geçelim o zaman. Hazır gelmişken böyle yan yan devam edelim. Burada görmüş olduğunuz gibi lavabolarımız çiftli bir lavabo tercih edilmiş. Lavabolarımızın üst tarafında bir ayna uygulamamız var. Lavabolarımız Hilton lavabo, alt tarafları ise boşluk bırakılarak, yani benim banyoda sevdiğim detaylar, püf noktalardan birisi bu. Temizliği her zaman için çok daha kolay oluyor. Karşı tarafta bir asma klozetimiz var. Asma klozetimizin yan tarafına geçiyoruz. Burada hem bir duş alanı var hem de bir hamamımız var. Hamamımızın bu arada oturma alanında da yine ısıtmamız mevcut.
İşçilik ve kullanılan malzemeler kaliteli.
Yo, evet, kesinlikle.
Değil mi? Yani şimdi bu videomuzda herhangi bir işbirliği yok. Bilginiz olsun. Biz şu an geziyoruz.
Evet.
Gezdiğimizi ve gördüğümüzü anlatıyoruz size.
Aynı şekilde.
Bu konuda bilginiz olsun, tekrarlayalım. Ve şuradaki lambirler de bizim de son dönemde kullandığımız lambirlerden çok moda oldu. Ve burada da koyu renk kullanılmış hoş bir konsept olmuş değil mi Kübra Hanım?
Bizim, evet, salondaki lambirimizin aynısı Ali Bey.
Aynısı değil, bir tık koyusu bu.
Koyusu mu?
Evet. Bir tık.
<laughs> Bir tık koyusu.
<laughs> Bir tık koyusu yani. Onu firma her yerde kullanmış yani. Hoş bir havası var.
Burada da bir çamaşır odamız var. Yine burada görmüş olduğunuz gibi dolaplarımız, karşı tarafta işte bir ütü alanımız var. Ali Bey, dolabın içini de göstereyim ben size bu şekilde.
Evet, biraz ışığı olmadığı için şu an burada elektrik yok. Karanlık olabilir.
Çamaşır makinesi ve kurutma makinesi alanı var. Onun Ben Ali Bey oraya baktım ya.
Şurayı açabiliyor muyuz Kübra Hanım?
Tam aslında ütü masası falan buraya çok rahat konulur.
Evet.
Sığabilecek bir büyüklüğü var.
Havalandırma da koymuş firma. O da iyi olmuş.
Evet.
Aynen.
Şimdi diğer çocuk odasına geçiyoruz ya da misafir odası olarak da burasını kullanabilirsiniz. 22 metrekare kullanım alanına sahip. Evet, Ali Bey cama doğru gidiyor.
Evet. Şöyle dışarıya doğru bakalım. Nerede olduğumuzu tekrar söyleyelim. Bakın şu yukarıda Kelebekler Vadisi'nin aşağı tarafındayız. Konya'ya gelenler belki uğramıştır. Kelebekler Vadisi'ne de gitmediyseniz mutlaka uğrayın deriz. Yani çocuklar falan bayılacaktır. Çünkü her yerde kelebekler uçuşuyor ve üzerinize konabiliyorlar. Elinize alabiliyorsunuz. Çok güzel fotoğraflar da çekebiliyorsunuz. Şöyle etrafı da göstermiş olalım. Şu tarafta da stadyumu görüyoruz zaten. Hemen stadyumun arka tarafında.
Evet.
Evet Kübra Hanım, devam edelim.
Gidiyorum.
Nereye? Yan tarafta ebeveyn yatak odasına.
<laughs> Tam 25 metrekare kullanım alanına sahip. Büyük bir balkonumuz var. Balkonumuz da kaç metrekareydi Ali Bey?
Yaklaşık 17-18 metrekare civarında var. Kübra Hanım açalım mı? Girelim mi?
Açalım. Burada da yine yerden ısıtma da var. Onu da söyleyelim.
Evet.
Hani kapatmak isterseniz kapatabilirsiniz. Ali Bey buyurun.
Evet. Sürme kapıdan.
<laughs> Bu arada Ali Bey balkon daha sıcak içeride.
Evet.
<laughs>
Evet, şu an işte içeriler soğuk, dışarılar sıcak. Konya'nın böyle değişik bir havası var Kübra Hanım.
Evet yani. Ne yapalım? İçeriye geçelim mi? Priz çıkışları yapılmış ve onun yan taraflarında lambirilerle hareketlendirilmiş. Şimdi ebeveyn banyomuza ben göstermek istiyorum. Ebeveyn banyomuzun büyüklüğü de bence çok ideal tutulmuş. Hilton lavabomuzun üst tarafında bir aynamız, onun yan tarafında boydan bir dolap uygulaması var. Karşısında asma klozetimiz, onun karşı tarafında ise görmüş olduğunuz gibi duvardan duvara tasarlanan duş alanımız var. Giyinme odamıza geçiyoruz. Boydan füme cam olarak kapakları tasarlanmış, içinde led aydınlatmaları olan giyinme dolaplarımız var. Şimdi alt tarafları şunu açalım. Buradan göstereyim size ben şu şekilde. Ali Beyciğim size bu tarafa alayım. Alt tarafları çekmeceli, onun üst tarafı asma, üst tarafı ise raf olarak tasarlanmış.
Kübra Hanım, askılıklar çok yukarıda değil.
<laughs> Ali Bey bunu siz diyorsanız ben ne yapayım?
<laughs> Bana öyle geldi biraz yani. Yani şuralarda falan biraz sanki 30 santim aşağı inmesi gerekiyor gibi geldi bana.
<laughs>
<laughs> Yoksa her seferinde beni çağırırsın yani.
Yok, buraya bir tane küçük tabureyle çözülebilir yani o sorun.
<laughs> Tabii. Evet, 11 derece.
11 derece.
Evet, içeriler 11 derece, dışarısı 17 derece. Konya'dan hava durumu. Evet, şimdi nereye gidiyoruz?
Benim sevdiğim yere gidiyoruz Ali Bey. Nereye gideceğiz? Hadi mutfağa gidelim. Ben sizlere bir hatırlatma daha yapmak istiyorum. YouTube kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ayrıca bizleri Instagram hesabımızdan da takip ederseniz bizleri çok mutlu edersiniz. Mutfağımız 35 metrekare kullanım alanına sahip. Görmüş olduğunuz gibi Ali Bey artık kapıda durmayın isterseniz. Tamam, mutfağa bu kadar uzaksınız da kapıdan da girmeye <laughs> korkmayın yani.
Peki.
Ha, mutfaktan uzaksın derken anladım. <laughs> İmalı bir söylemim varmış orada.
Yok canım, estağfurullah. Niye öyle imalı algılıyorsunuz?
Evet. Şimdi mutfakta ama bak mutfak büyükmüş yani şurada ada tezgahı inanılmaz.
Çok iyi mutfak.
Ben şu tarafı göstermiyorum da. <laughs> Şu arkada da kiler var. Bu arada 35 metrekare bu kilerle beraber Kübra Hanım. Şu tarafta dolaşıverelim mi? Hani bahçe tarafına da bakmış olalım.
Hı hı.
Sağ tarafta ne var? Havuzumuz var. Ondan sonra yine burada geniş camlar kullanılmış yere kadar. Buradan da yine
Sürgülü kapımızla ne yapıyoruz? Dışarıya alıyoruz Ali Bey.
evet, buradan da bahçeye çıkış var. Yine burası da bir yemek alanı olarak daha sonra kapatılabilir değil mi?
Kesinlikle kapatılır bence ya.
Büyütülebilir. Ki tabii yazın için güzel olur. Havuz da var. Mis. Kübra, ben bu evde en çok şu pencereleri sevdim. O çıta detaylarını sevdim ve yere kadar. O da yaklaşık orası 40 santim falan değil mi? Yani çok yüksek de değil.
Bu tarz ilanlara evgezelim.com sitemizden de ulaşabilirsiniz. Ocak bölümümüz var. Şöyle ben kaldırayım bunu da. Dörtlü bir elektrikli Franke'nin ocağı var. Bacasız filtreli bir davlumbazımız var. Burada yine bir çekmece, kaşıklık. Onun alt tarafı yine aynı şekilde. En altta ise derin tutulan bir çekmece olayımız var. Bu tarafa şu şekilde kapaklı dolaplarımız var. Ada tezgahımızın alt tarafı komple değerlendirilmiş. Camlı köşe uygulaması yapılmış. Bence güzel olmuş aslında ya. Ada tezgahı hareketlendirmiş diyebiliriz. Masa olarak kullanabileceğiniz burada işte eşiniz pişirir.
Buraya sandalyeleri koyarsınız.
Burada eşiniz pişirir. Biz hanımlar yemeği <laughs> tercih edelim.
Evet, eşimiz pişirir. Doğru söylüyorsun Kübra Hanım. Eşimiz pişirir, biz de burada yeriz. <laughs> Sen dedin.
<laughs> Ya Allah razı olsun. <laughs> Kapının arkasında yine bir cam uygulamamız var. Camın iç tarafında led aydınlatmamız ve onun iç tarafında bir raf tercih edilmiş. Onun yan tarafına geçiş yaptığımız zaman Ali Bey, en üst tarafları gösteremeyeceğim. <laughs> Kusura bakmayın.
En üst tarafları tavana kadar yapmışlar ve burada daha önce de görmediğimiz komple orayı camlı kapak yapmışlar. Biz normalde hani ardiye ne var ıvır zıvır atıyorduk. Burada artık süs eşyalarını oralara <laughs> yerleştireceksiniz.
Evet. Yani küçük küçük bir rafta.
Ama hoş olmuş. Yani komple kapatılması. Benim en çok dikkat ettiğim, hani mutfağınızın kaliteli olmasını ve kaliteli göstermesini istiyorsanız, yani malzemede mesela buradaki malzemeler kaliteli kullanılmış.
Tavana kadar.
Daha hoş gözükmesini istiyorsanız tavana kadar kapatın. Bakın çok fark ediyor, değil mi? Öyle değil mi Kübra Hanım? Bana katılıyor musun?
Evdekinin üstünü nasıl kapatabiliriz diye düşünüyorum.
Evet, şunlarla kapatılır. Bakın şu lambirilerle, bunlar da lambiri çeşidi bir kapak modeli.
Evet, evet. Şimdi onu söyleyecektim.
Bunlarla kapatılıyor, çok hoş oluyor.
Evet, onu söyleyecektim. Hani bizim mutfak dolabımız zaten yapılmış ama tavana kadar değil. Ne yapabiliriz diyorsanız bu şekilde panellerle de üst tarafını kapatabiliyorlar. Aklınızda olsun. Yani hem düşük maliyetli hem de mutfağınızı farklı gösterebilecek alternatif şeyler de üretebilirsiniz bu şekilde.
Tabii mutfağın havası değişir. Anında değişir.
Haydi buradan çıkıp ne yapıyoruz?
Mobilyacı Murat Usta. <laughs>
<laughs> Murat Ustam kulakların çınlasın. Tezgahımızın alt tarafında yine derinliği Yüksek tutulan çekmecelerimiz var. Bu alanda tekrar bir kaşıklık uygulaması olarak, yani kaşıklık olarak kullanabileceğiniz bir alanda tercih edebilirsiniz. Ya da baharatlık olarak da şimdi son zamanlarda bu şekilde özellikle ince çekmece isteniliyor, talep ediliyormuş. Neden? Sadece baharatlık koyabilmek için. Çünkü bu çekmece içleri içinde artık baharatlık düzenleyicileri var. Onları da inşallah bir gün Instagram'dan ben atayım. Reels olarak yok. Instagram'dan sizlere paylaşayım. Lavabomuzun üst tarafında yine kapaklı bir dolabımız var. Evimizde Franke'nin 1,5 gözlü bir evyesi siyah olarak tercih edilmiş. Ali Bey genelde bu 1,5, 2 <laughs> o göz olayını seviyor ya.
Ya tabii. Aslında iki olsa daha iyi. Yani bir tarafta sebzeler, bir tarafta bulaşık. Yani sebze, meyve yıkama olarak ayırmak gerekiyor deterjandan dolayı. Bu da güzel ama 1,5 iyidir.
Evet.
Hiç yoktan iyidir.
<laughs> Hiç yoktan iyidir. Yarımla kurtarıyoruz. Mekanizmalı bir çöp kovamız var. Bu mekanizmalı çöp kovalarını ben seviyorum ya. Yani aynen kullanıyoruz.
Kullanıyoruz, hoşumuza gidiyor.
Hem büyüklüğü gayet iyi.
Evet, pratik.
Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi bulaşık makinesi de sizlere teslim ediliyor. Şöyle açalım. Yarım ankastre bulaşık makinemiz var. Onun üst tarafına şöyle bakıyoruz. Burada yine kapaklı, içleri raflı bir dolabımız var. Burada sizlere aslında bir depolama alanı olarak da aynen.
İçe doğru gidiyor değil mi? Tabii doğal olarak orayı.
Yani ama ya da tencerelerinizi vesairelerinizi koyabilirsiniz. Neden? Çünkü bir kilerimiz var mutfağın içinde. Kiler mutfağın içinde olmalı.
Evet, olmalı. Yapmıyorsanız inşaat firmaları, mimarlar, iç mimarlar artık yani hanginizin <laughs> alanına sözü geçiyorsa ya da işte müteahhit arkadaşlar mutfaklara bir köşeye, bir kenara bir kiler sıkıştırın.
Evet. <laughs> Sözü geçiyorsa. Yani evet. Evet.
Hani artık odanın birinden biraz alırsınız, bu tarafa eklersiniz. İnanılmaz kullanışlı. Ben balkonda kileri çok tercih etmiyorum.
Kabul etmiyorum ben ya.
Çok anlamsız oluyor.
<laughs> Yani kiler mutfakta olur.
Bu şekilde.
<laughs>
Daha kullanışlı, kolay erişiminin olduğu alanda olması.
Evet.
Açıkçası öyle söyleyeyim. Ve
Yani çünkü mutfak dolaplarını mutfaktaki kullanacağımız araç gereçler için kullanmalıyız bence. Yani onun haricinde zaruri bir durum olur, yani yoktur vesairedir ama yeni ev alacaklar için de bence mutfak içinde bir kiler mutlaka bu detayı arasınlar diyorum ya.
O dolap ayrı bir hoşuma gitti diyebiliriz. Şimdi nereye gidiyoruz? Kilere gidiyoruz. İşte mutfakta. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz.
Hemen burada bir derin dondurucu alanı var.
Ali Bey.
Bak çok lazım. Hemen dibinde derin dondurucu.
Ha, evet evet. Ya bunlar da işte aslında hesaplanmalı. Bir projemizin daha sonuna geldik. Emeği geçenlerin ellerine, emeklerine sağlık. Firmanın iletişim bilgilerini açıklamalar kısmına yazıyoruz. Oradan iletişime geçebilirsiniz. Ne yapıyoruz? Ev Gezelim YouTube kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ayrıca bizleri Instagram hesabımızdan da takip ederseniz bizleri çok mutlu edersiniz. Unutmayın, en güzel ev içinde sağlıkla, huzurla oturduğumuz evlerimizdir. Bir başka projede tekrar görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.